Denilmiştir. SGK 4.0 Radyo Köşe Yazıları Programı 11. Bölüm 6. Yazı. Sezgin Özcan'ın Staj Sigortası ve Doğum Borçlanması başlıklı yazısında yer verdiği konular özetle şöyledir. Doğum borçlanması için doğum olayının ilk defa sigortalı olunan tarihten sonra gerçekleşmiş olması gerekiyor. Ancak buradaki sigorta başlangıcı açısından kısa veya uzun vadeli sigorta ayrımı yapılmamış. Bu bağlamda emeklilik açısından sigorta başlangıcı sayılmayan staj sigortası da doğum borçlanmasında sigorta başlangıcı sayılıyor. Sigortalılığı ilk defa kısa vadeli sigorta kollarına prim bildirilen staj sigortası ile başlayan kadın, staj sigortası sonrası yaptığı doğumlar için borçlanma yapabiliyor. Sigortalılığı ilk defa staj sigortası olarak başlayan kadın sigortalıların staj sigortası ile uzun vadeli sigorta başlangıç tarihleri arasında gerçekleşen doğum nedeniyle borçlanmaları halinde emeklilik açısından sigorta başlangıç tarihi ilk defa uzun vadeli sigorta primi bildirilen tarihten borçlanılan süre kadar geri gidilerek tespit ediliyor. Doğum borçlanması doğumun gerçekleştiği tarihten itibaren 2 yıllık süre içinde kalan prim ödenmiş süreler için yapılabiliyor. 1 Ağustos 2019 tarihinden sonra yapılan yurt dışı hizmet borçlanmalarında borçlanılan sürelerin hangi sigortalılık kapsamında geçmiş sayılacağının belirlenmesinde borçlanma tarihinden önceki sigortalılık statüsünün önemi bulunmuyor. Borçlanılan süreler 4B Bağkur kapsamında geçen sigortalılık süresi olarak değerlendiriliyor ve bunun istisnası yok. Ancak son 2520 günlük prim ödemesi daha çok hangi sigortalılık kapsamında ise o sigortalılık statüsünden emekli olunuyor. SGK 4